Merhaba dostlar. Gördüğümüzün üzerine bugün özellikle fasetçiler, kaboşoncular için bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Konumuz taş parlatma, polisaj malzemeleri. Daha doğrusu işte elmas kumu seçimi, elmas tozu seçimi üzerine olacak. Elmas tozu şu şekilde, bakın burada değişik şekillerde elmas tozları var. Un gibi toz halinde elmaslar. Bunlar kum, elmas kum deniyor, kumu diyoruz. Kum gibi düşünürsek kum tanelerinin nasıl boyutları varsa bunların da boyutları var. Bunlar elekten geçiriliyor. İstenen boyuta ulaştırılıyor o şekilde. Bu kumların boyutu önemli. Bizim taşı aşındıracak mıyız yoksa parlatacak mıyız? Onu seçmemizi gösteriyor. Büyük kum boyutları aşındırmada kullanılıyor. Küçük kum boyutları ise polisajda, yani parlatmada kullanılıyor. Örneğin işte elimde bir elektroplate dediğimiz bir disk var. Bunlar çok kaliteli değil ama iş görüyor. Altında mutlaka kalın bu şekilde master lap kullanmamız gerekiyor. Taşın kenarlarının düzgün çıkması için. Tek başına kullanmak sakıncalı. Sakıncalı derken yani taşı güzel kesemeyiz. Güzel kesmemizi engeller. Bunun içerisinde işte bu elmas taneleri var. Bu mesela 80 kummuş tane boyutu, yani 80 girit diyoruz. Mesela bu 3000 girit ve 3 yazıyor üzerinde. Sanırım biraz yanlışlık var. Aslında V3'ün daha da düşük olması gerekiyor. Şimdi bu numaralandırmalarda çok sorun çıkıyor. İşte Çin menşeli ürünler, Avrupa menşeli ürünler, başka ülkelere göre numaralandırma değişiyor. En çok orada kafa karışıyor. Biz genelde grit, yani kum olarak, grit olarak ne yapıyoruz? Bunları biliyoruz. Örnek verecek olursak bu 80 kum diskimiz vardı. Bu aşındırmada kullanılıyor. Kaba aşındırmada işte daha 60 kum da olabiliyor. 30 kum dahi olabilir. 100 kum şeklinde.
Artarak gidiyor. 100 kum, 120 kum, 150 kum, 200 kum, 220 kum şeklinde, 180 kum da var arada. O şekilde gidiyor. Genelde fasetçiler için özellikle bu diskler kaça kadar gidiyor? 3000 kuma kadar bulabiliyoruz. Mesela işte 1200 kum, 2000 kum, 3000 kum şeklinde bulabiliyoruz. Grit, yani kum dediğimiz grit olarak söylüyoruz, ifade ediyoruz. 3000'den sonra yok. Neden? Teknoloji, metal izin vermiyor bunu bağlamaya. Elması buna bağlayamıyor teknoloji. Hani üretenler de var da çok randıman alınmıyor. İşte 5000 kum olan piyasada belki bulabilirsiniz. Ama yüksek kumlarda bunları aşındırma için yüksek kumlarda ne yapacağız? Diyelim 30.000 kum, 50, 60 bin, 80 bin, 100 bin kum. De reçineler bir yere kadar yine bir çözüm. Şu elimde gördüğünüz reçine disk. Bu 8000 kum mesela. Ön polisaj için kullanıyorum ben. Şimdi faset yaparken kaba aşındırmayı yapıyoruz. Genelde işte 600 kum, 1200 kum kullanıyoruz veya 2000 ya da 3000 kum kullanıyoruz. Bunlarla kaba aşındırmayı bitiriyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Ön polisaj, ön parlatma dediğimiz bölüme geçiyoruz. Orada da ne kullanmamız gerekiyor? Mesela 8000 ideal. Bazıları 14.000 kum kullanıyor. 14.000 kum, hani 2000 kumdan 14.000 kuma geçmek ne yapar? Zorlar. 8000 kuma geçmek daha kolaydır. 14.000 kumdan atıyorum son polisaj diskiniz 100.000 kumsa 100.000 kuma geçmekle 8000'den 100.000'e geçmek arasında çok fark yok. Yani ön polisaj 8000 olursa daha hızlı kesersiniz. Daha iyi netice alırsınız. 14.000 kum ön polisajda sizi biraz uğraştırır. Onu söyleyeyim. Onun için ön polisaj ve son polisaj kumlarında, kullandığınız elmas tozlarında, elmas macunlarında özellikle buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ben görüyorum çok usta kesicilerimizde bile standart alışmışlar bazı işte yanlışlarla gidilebiliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi biz bu kumları nerede kullanıyoruz? Diyelim ki taşımızı kesiyoruz. Kaba aşındırmayı yaptık.
Kaba aşındırma işte 80-100 kumla da gerektiğinde yapabiliriz. Ondan sonra işte 600 kumda kestik, 1200'de kestik. Bazı taşlarda 1200'den direkt ön polisaja geçebiliriz. Bunların 3000 kumları var. Bazıları da 3000 kumdan ön polisaja geçebiliyorlar. Hatta sinterize dediğimiz metal bağlı. Şu bakır diski düşünün. Bunun içi komple elmas tozu. İçerisi. Öyle üretilmiş. Sinterize diyoruz biz onlara. Onlar ömürlük oluyor. Çok dayanıklı, fiyatları pahalı. Mesela Türkiye'de şu anda 400 dolardan aşağı belki de sinterize disk bulmanız imkansızdır. Ama elektroplate'lerde atıyorum 150 dolara şu tüm takımı tamamlayabilirsiniz. Fiyat farkı var. Kalite, fiyat, dayanıklılık, uzun ömür. Bir de sinterize disklerde diyelim ki 1200 kum sinterize kullanıyorsanız onda neredeyse 3000 kum sonucu alıyorsunuz. Yani 600 kum sinterizeden 1200 kum aynı kesim ama cilada 1200 performans aldığınızı düşünün. Sinterizenin avantajları orada çıkıyor. Çok kaliteli ve fiyatı da pahalı. Fakat ilk maliyeti pahalı. Ömürlük diskler. Onların da tabii bakımları var. İşte üzerinde dressing dediğimiz işlemler var. Şu an o konulara girmiyorum. Video oldukça uzar. Şimdi biz bu kumlarla polisaj yaparken ne yapıyoruz? Öncelikle genel olarak işte 5000-10.000 aralığında ön polisaj yapmamız gerekiyor. Bu bakır genel kullanım için. Yani 5 sertliğinde taşlardan atıyorum. Yakut safira kadar taşları polisaj yapmanıza, parlatmanıza yarar. Bunun üzerine elmas tozumuzu sürüyoruz. Macun şeklinde veya işte değişik yağlarla olabiliyor. Karıştırıp buna sürüyoruz. İyice yediriyoruz. İçerisine geçiyor. Elmas tanecikleri bu bakırın içerisine geçiyor. Yüzeyde kalmıyor. Asıl amaç içerisine geçirmek. Belki polisaj yapanların çoğu bile bunu hani dikkat etmiyordur, bilmiyordur. Ben rastladım çünkü. Amaç o. İçerisine geçecek bunu. Onun için mesela bunda 8000 kum kullandık. Bunda 8000 kum kullandıysak biz bunda daha sonra 30.000 yani üst kum kullanamayız. 10.000 kullanamayız. Neden? 8000 kum bunun içinde kaldı. Yine 8000 kum gibi çizmeye devam edecek. Ama biz 8000 kumdan işte bunu 5000 kuma geçebiliriz.
Ama bir üste asla geçemeyiz. Taşımız çizilir, bozulur, bozuk çıkar her zaman. İstediğimiz parlaklığı, neticeyi alamayız. Onun için demek ki parlatma diskleri kullanırken ne yapıyoruz? Üst kuma geçemiyoruz, alt kuma geçebiliyoruz. Onun için mesela bunu 8000'de başladıysanız hep 8000'de kullanın. Mesela diyelim ki bu 8000 ön polisaj, ön parlatma kumumuz. Son polisaj, final polisajı, final parlatması dediğimiz, diyelim ki başka disk kullanmanız gerekiyor. Aynı diski kullanamazsınız. Neden? Bir üst kuma geçemiyorduk. Ben final polisajımı 100.000 kumda yapacağım. O zaman başka disk kullanmak zorundayım. Bu diski kullanmak. Yani A diski, B diski şeklinde iki tane demek ki polisaj için diskimizin olması gerekiyor. Bazıları şöyle yapabiliyor. Diğer tarafını kullanabiliyor. Bu da riskli. Çünkü her zaman kir kalır. Oradan oraya tanecik geçtiğinde taşımız sürekli çizilir. Bu riski alamayacağımız bir durum. Ya da uzak doğuda görüyoruz. İç içe yapılar var. İşte diyelim içte ince kum kullanmış, dışta daha kalın kum kullanmış. O gibi durumlar da olabiliyor. Bu uzun yıllara dayanan tabii ki tecrübe de gerektiriyor. Risk de gerektiriyor. Böyle bir riske çoğu fasetçi girmiyor. İki tane disk kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Eğer sinterize disk kullanıyorsak zaten 600-1200 yetiyor bize ön işlem için. 1200'den hatta direkt bazen 30.000 kumda final polisaja gidenler oluyor. İşte 1200'den sonra ne yaparız? Alırız ön polisajı 8000 kumda ön polisaj. Sonra da işte 60.000 ve üzeri, mesela 80.000, 100.000, 200.000 gibi kumlarda da son polisajımızı yaparız. Standart çalışma mantığı böyledir. Böyle iyi sonuç alabiliriz diyoruz. Bu dedik bakır diskler genel kullanım için işte atıyorum 5 sertliğinden neredeyse 9 sertliğine kadar taşları genel olarak kullanır. En kapsamı geniş olan diskler bakır diskler. Fakat işte özelleştirilmiş, özel üretilen disk çeşitleri de var. Mesela bakırda çok fazla işte yakut ya da safir kestiyseniz çabuk aşınır. O disk sürekli dressing yapmanız, işleme tabi tutmanız gerekir. Neticede bakır yumuşak bir materyal. Diskiniz yumuşaksa daha yumuşak taşlar için daha ideal oluyor. Mesela elmas parlatanlar çelikte parlatıyor. Çelik diskle. Ama çelikle bir siz 6-7 sertliğinde taşı parlatmaya çalışırsanız ne olur? O taş iyi parlamaz, çizilir yani, verim vermez.
Şu disk hatalı üretilmişti ama benim istediğim bir malzemeden üretildi. Bakır ve çinko karışımı. Ben özellikle bu diski Safir Yakut'ta test etmek istiyordum. Hatalı üretim de işimize yaramış olacak sanırım. Çünkü daha çok mesela Safir Yakut üzere çalışıyorsanız biraz daha sert disk seçmenizde fayda var. Bakır kullanılıyor, çinko kullanılıyor, kalay karışımı diskler kullanılıyor. Mesela bazı disklerde bu karışımlar çok önemli. Diyelim ki %1 bakıra %1 şey kattınız. Diyelim ki nikel kattınız. Bu çok farklı sonuçlar çıkartabiliyor. Hiç işe yaramayabiliyor. Malzeme seçimi onun için çok hassas ve önemli. Yani %1'lik bir başka bir metalden katkı yaptığınızda kimyası tamamen değişiyor. Bu metalurji biliminin alanına giriyor. Mesela buradaki bağlar da önemli. Sinterize disklerde değişik sertlikte bağlar kullanılıyor. O diskin dayanıklılığını ne yapıyor? O kullandığınız metal bağı türü belirliyor diyebiliriz. Şimdi konuyu biraz daha toparlayacak olursak demek ki bir sürü elimizde tozlar oluyor ya da macun oluyor. Hatta içini göstereyim. Şu şekilde elmas macun. Bunlar da demek ki en çok bizim kullanacağımız, alışacağımız terim grit kavramı. Grit yani kum diye ifade ettiğimiz tane boyutu. Tane boyutu ne kadar büyükse o kadar az aşındırıyor fakat o kadar parlaklık veriyor düzgün yüzeylerde. O şekilde düşünebiliriz. Bununla ilgili kafa karışıklığı oluyor. Mesela diyelim ki işte V025 yazıyor üzerinde. Ya da 0-1 ya da 0-1.1 şeklinde yazıyor. Grid numarası yazmıyor. Ne yapacağız? Mesela özellikle satın almaya çalıştığımız online mağazalara girdiğimizde işte Amazon, AliExpress falan değişik kaynakları her yerde farklı bir numaralandırma sistemi var. O zaman ne yapacağız şeklinde. Mesela metal şeylerde de kullanılan metal alanında D demiş, D26 demiş. D genelde elmas için diamond kullanılır mesela. Bu ne anlama geliyor? D26 dediyse bu şu anlama geliyor mesela. 26 eksi 1, 25, 25 mikron. 25 mikronu biz ne yapacağız? Grit'e çevireceğiz diyebiliriz. Mesela burada W kullanılıyor. Şunlarda Çin menşeli ürünlerde W demiş, 0.25 demiş mesela. Bakın şurada görüyor muyuz?
0.25. 0.25 ne anlama geliyor? Önce bunun mikron değerini buluyoruz. Mikronda grit'e çeviriyoruz. Hemen onu göstereyim. Örneğin burada işte zaten değerleri vermiş. Mesela bakacak olursak W 0.5 10.000 10.000. Bu 10.000 grit anlamına geliyor. Bu şekilde bakın zaten grit numarasını vermiş. Sadece üzerinde işte W05, W3.5 gibi, W14 gibi rakamlar varsa bu şekilde grit değerini ne yapabilirsiniz? Önünde yazmıyorsa bile yazan bir yerden baktığınızda bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Bir de şu şekilde, evet, şu şekilde işte 0.2 yazıyor mesela. 0.2, 0.1 şeklinde. Hatta bunu ben tablo şeklinde göstereyim. Evet, şimdi şöyle bakıyoruz. Mesela 200.000 grit. Bunlar yüksek polisaj, çok parlatır. En iyi cila, parlaklık almak istiyorsak taşta 0.1 mikron. 0 ile 0.1 mikron arası bir boyutu var. 0.1. Burada nokta var. Bunu gözden kaçırmayın. 0.1 olacak. 200.000 grit. Bakın 0 ile 25 arası ne oluyor? 100.000 grit oluyor. 0 ila 0.5 50.000 grit oluyor. Şimdi gidelim diğer değerlere. Mesela 0 ile 1 mikron arası 14.000 grit. 8.000 neymiş? 0 ile 2 mikron arası şeklinde. Bu şekilde bu tablodan mesela ne yapabilirsiniz? Böyle bir tabloyla çabucak hangi kum kullanıyorum bunu görüp öğrenebilirsiniz. Ya da bir ürün almak istiyorsunuz. Üzerinde sadece 0-1 yazmış. Bu ne anlama geliyor bilemezsiniz. Ama 0 ila 1 bunu bildiğinizde 14.000 grit'e denk geldiğini böyle bir tablodan ne yaparsınız? Hemen bulursunuz ve hangi ürünü alacağınızı daha kolay çözebilirsiniz. Çünkü ben mesela diyelim ki <clears throat> ön polisaj yapacağım. Ne yapıyorum? 0 ila 2 mikron arası almam gerekiyor. 8000 grit için, ön polisaj için. Daha sonra son polisaj için de şu 50.000 yukarısını herhangi birini alabilirim. En iyi cilayı istiyorsam da yani çoğu zaman 200.000 kullanılmaz. Yani 50-60 bin, 80 bin yetiyor. Ama ben daha da ileri seviye kullanacağım diyorsanız, daha çok emek vereceğim, 200 bin grit'e kadar özel parlatmalarda ne yapıyoruz? Gidebiliyoruz. Mikron bağlantısı da bu şekilde. Bunu öğrenmek için mesela mikronunu bildik. Sadece mikronu öğrendik. Grit'i nasıl öğreneceğiz? Hemen onu da göstereyim. Google'a ne diyoruz? Grit to mikron yazalım. Yazdık. Bakın şöyle bir site çıktı. Hemen burada conversion geldi. Mikronu yazıyoruz buraya. Diyelim ki ben 15 mikron bir ürün var. Hemen hesaplatıyoruz. 1200 kum, 1250 kum grit olmuş oluyor. Bu değere denk geliyor 15 mikron. Diyelim ki merak ettim, 60 mikron bir kum var kalınlığında. O da 288, 300 kum yaklaşık. Demek ki 300 kum bir disk içerisinde 60 mikronluk bir elmas taneciği, elmas kumu barındırıyor dedik. Mesela çok görürsünüz 0,25 yazıyor. 0,25 mikron neymiş? Görelim. 100.000 kuma denk geliyor yaklaşık. 95.000 diyor. Yuvarlıyoruz bunları. 100.000 kum, 80.000 kum, 100.000 kum aralığı 0,25 oluyor demek ki. Ama şu nokta mutlaka 0,25 olacak. 0,2 olursa çok, çünkü bazılarında şöyle yazıyor. 0,2 yazıyor. Bu farklı. Ne? Bu o zaman bunu biz direkt 2 mikron olarak alacağız. Hesaplatacağız. Aa, 10.000 kummuş. Bu şekilde ne yapıyoruz? 8.000 10.000 kum aralığında 2 mikron dostlar. Bunu da böyle çözmüş oluyoruz. Kafa karmaşıklığı kalmıyor. Demek ki biz en çok grit ve kum ibaresini kullanıyoruz. Faset dünyasında, kaboşon dünyasında işte grit, kaç grit olacak ona göre karar veriyoruz. Çünkü bunlar çok önemli. Yani gidip de 2000 kumda bir son polisaj yapamazsınız. Mümkün değil. Gerçi kaboşonda biraz daha farklı. Şey gibi değil, faset gibi değil. Faset daha hassas. Çünkü kaboşonda daha neredeyse bazı aşındırıcı türlerinde 2000 kum bile çok güzel parlaklık veriyor. Ama fasete gelince işler değişiyor orada. Evet dostlar, umarım faydalı olmuştur. Ramazan'ın, mübarek Ramazan'ın ilk günü Herkesin Ramazan ayını tebrik ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Umarım faydalı olmuştur anlattıklarımız. Eğer kafanıza takılan yerler olursa bu videoyu hem YouTube'da hem de Facebook'taki bizim faset gruplarında paylaşacağım. Oradan sorabilirsiniz. Açıklamaya eksik kalan yerler varsa yine açıklamaya muhtaç. Yine elimizden geldiği kadar açıklamaya çalışırız, bilgi veririz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet.